Philips hava temizleyici ön filtre temizliğinden bahsedeceğim. Şurada sol üstte süpürge işareti görüyorsunuz. Bu olduğu zaman filtremizi ön temizlik yapmamız gerekiyor. Filtreyi çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi ince bir tabaka var. Çıkartıp dikkatlice şöyle süpürgemizi alıp beyaz tarafın her yerini süpürgemizle çekiyoruz. Şu iç kısmını da çekiyoruz süpürgemizle. Sonra tekrar yerleştiriyoruz filtremizi. Kapağımızı kapatalım. Geliyoruz üst kısma. Basılı tutuyoruz. Bu kadar.